Merhaba değerli arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar şimdi değerli bir takipçimizin bize sorduğu bir soruyu cevaplayacağız. Sorumuz neydi arkadaşlar? Dizimle alakalı. Nasıl bir dizim biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi daha önce de görmüşsünüzdür. Şöyle tanelerin delikleri burada. Bakın şöyle dizili tesbihler var. Abimiz bunu dizmeyi becerememiş ya da daha önce dizmediği için bilmiyor. Haberi yok. Şimdi öğrenecek inşallah. Çok basit aslında. Onu ben söz vermiştim. Bir videosunu çekeceğim dedim. Ne kadar basit olduğunu görecek. Ondan sonra tespihlerini istediği kadar uzunlukta, istediği ölçülerde dizecek. Ben şu 3 tane üzerinde örnek vermek istiyorum. Şimdi bu 3 taneyi şöyle bir ip bulduk. Bu onlardan geçer herhalde. Geçmesi gerekiyor çünkü. Şöyle keselim. İpimizi koyabiliriz kenara. Şimdi bunu dizmeye başlayacağım arkadaşlar. Size de göstereyim. Dizmeden önce şu uçlarını bir yapmam lazım bunu. Şu uçlarını bir yapmam lazım. Şöyle bir uzatayım biraz uçlarını. Çünkü tanenin içinden geçecek. Sen de buna. Evet. Bak abicim, şimdi bu tane delikleri burada. Sizin kastettiğiniz zaza tarzı çekimi yapacağız şimdi. Zaza deyince birçok normal tespih boyu da gelir akla, diğeri de gelir. Bakın önce bir taneyi buradan geçireceğim. Geçirdikten sonra diğer ipin ucunu da tam terse doğru geçireceğim arkadaşlar. Bakın böyle. Öbür taraftan da çekince tane iki ucu kapalı olduğu için dibe kadar çekebilirim mesela. Evet. Bakın böyle. Dizimler böyle arkadaşlar. Tabii en alttakini böyle yapmanıza gerek yok. Tabii en alttakini niye böyle yaptık ki biz? En alttakini yapmaya gerek yok. Dur. Hazır fark etmişken canlı canlı. En alttakini tek tarafı geçirseniz yeter. Evet. Tabii bir yerden başlayacak abimiz değil mi? Onu göstermemiştik. Tamam. En altını sadece ipi delikten geçiriyoruz. Üsttekileri öyle yapıyoruz arkadaşlar. Bir tane buradan geçirelim. Bir tane de tersinden geçirelim. Evet. Sağa sola dolanmasın diye şey yapıyorum.
Evet. Şimdi bakın olacak. Uzun zamandır yapmıyoruz. Az önceki biraz hata verdi. Bakın. Bu tarz tespihi kastediyordu abi. Bana resim atmıştı. Bakın böyle böyle çekiliyor. Gördünüz mü? Şimdi bir tane daha atalım. Canlı canlı. Uçlarını alayım ben. Evet. Bir tane böyle atıyorum. Çift renk değilse tespihiniz nereden başladığınız önemli değil. Bir tane de buradan atıyorum. Evet. Düşürmeyiz inşallah. Gördüğünüz gibi tespihimiz böylece dizilmiş oluyor arkadaşlar. Biz pek bu çalışmaları yapmıyoruz. Ama tabii isteyen arkadaşlar olursa yaparız. Onda sorun yok. Şöyle çekiliyor arkadaşlar bunlar. Sadece buradaki bu tespihteki mantık şu arkadaşlar. Sadece tespih tane yuvarlanıyor sadece. Dönüyor sadece arkadaşlar. Çekmiyorsunuz aslında. Bu mantıkta tane dönüyor. Siz öyle çekmiş oluyorsunuz. Normalde bildiğimiz mantıkta tespih çekimi olmamış oluyor. Ama böyle sevenler de olabiliyor. Bu güzel bir örnek oldu. İnşallah abimizin işini görmüştür. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.